Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir e, yoğunluğumdan dolayı video çekememiştim. E, sizlerden gelen talebe göre de e, derlemiş olduğum birkaç tane marka vardı. Şu anda bugünün markası Nike. Nike'de neleri çekeceğim size? E, Nike e, Jordan, aynı zamanda Nike Air Force. Bununla ilgili size e, küçük bir video hazırladım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda elimde Air Force. Bilinen en iyi ürünlerden biri ve çok da merak edilen bir koleksiyon. Sizin için deneyeceğim. Bakalım numarası nasıl? Dar kalıp mı? Geniş kesim mi? Bakalım.
Mehmet kalır sekize kadar. Evet, on bir sekiz. Hayırlı olsun.
Maskelerden de fenalık geldi bana. Yalnız çok ciddi sarıyor ayağı.
Tabii canım, cezaevi değil mi?
Oo. Bilek kısmını biraz gevşek bağlamakta fayda var.
Vallahi freeze attım ya sana.
Evet. Bileği direkt sarıyor.
Uzak dışı bana
Şu anda ayağımdaki kırk iki buçuk. kırk iki buçuk normalde ben kırk bir giyiyorum. kırk iki buçuk biraz daha dar bir kesim, ayağıma tam oturdu. Çok tarz, iyi bir ayakkabı.
Ben sana ne dedim? Bana sormana bile gerek yok. Helal lan Yunus, sen var ya adam tam adam.
Bu ayakkabının ciddi fanları var. Ciddi kullanan bir kesimi var. Çok merak etmiştim. Çok da soruyordunuz.
Yastığı yumuşak adam.
Bu kesimi seven kişiler için bence değerlendirilebilecek bir şey. Çünkü direkt çok yüksek de değil. E, direkt normal tendonun alt kısmında kaldığı için de değerlendirilebilir. İçindeki diğer kısmı da ince değil. Biraz şu yukarıda. Bence değerlendirebilir arkadaşlar. Fiyat grubu da yanılmıyorsam yedi yüz otuz T L. E, bu tarz bir ayakkabıya göre de şu anda normal iyi bir fiyatta. Birçok çeşidi var. Bakabilirsiniz. Siyahları var. Normal tiki siyah olan modelleri var. Baktığınızda. Evet arkadaşlar, şu anda LeBron'un
Bostanlık sandım. Söyle ne kadar şey yapalım. Saçmalama tamam mı? Yarı yarıya
ürünlerini de görebiliyorsun. LeBron Witness üç,
Araba benim arabam. Bilmiyorsun ama dedim. Ya pazara falan işte gideceği zamanlarda çarşamba günü, pazar günleri ona veriyor.
Air Force'lar.
Normalde ben pazarda bu işi arabayla
Jordan.
alıyor, kışlık hani bir şeyler alıyorlar.
Adamım.
Takıyor, yoruluyor.
Burada da Jordan Ultra ürünleri, Ultra Fly.
Adamların
Arkadaşlar şu anda beklenilen ürün yine Nike Air Jordan'ı sizin için giyeceğim. Test edeceğim, rahatlığına bakacağım. Şu anda elimdeki numara kırk iki buçuk. Ayakkabıyı şöyle incelediğimde e, dış tabanları da panellerin hava alabilecek panel geçişleri birçok ayakkabıda olduğu için bunlarda da var. E, en belirgin özelliği baktığımda dış taban yapısı, yani şu e, zemin geçişi e, zoom özelliğinden dolayı biraz daha yumuşak, yani darbe emici özelliğine göre, çünkü bir e, tamamen temasa sporuyla alakalı üretilen bir ürün grubu olduğu için biraz daha dış tabanı daha yumuşak yapıyorlar ki e, darbe esnasında veya biraz daha ergonomik bir e, zemine oturtsun diye, daha güvenli hissetsin diye sporcular. İçinde de çorap desteği diye tabir ettiğim materyalleri eklemişler. Bu dilde sağa sola kaymaz. Bu da önemli. E, gramaj olarak da çok ağır değil, hafif. Buralardaki taban altlarındaki zemin özellikleri de zaten yine orta taban desteği çok yoğun. Muhtemelen e, biraz daha e, merkezin, e, topuk merkezi veya işte normal ön bölümde biraz daha e, darbeyi daha, süspansiyonu daha normal bir hale getirmesi için yapılan birkaç özellikten birisi. E, şimdi sizin için deneyeceğim. Bu kırk iki buçuktu. Muhtemelen bana da kırk iki buçuk olacak. Çünkü çok dar bir kesimi var. Ben basketbolcu olsaydım e, muhtemelen bunun kırk üçünü alırdım. Çünkü kırk iki buçuk biraz daha baş parmaklarımdan sıkıyor gibi. Ama bence
Geri, geriye, geriye kalan da Mert abiye gitmiş.
çok efsane.
Bu çantayı verirsen ablanın almışsın ben.
Abi tişörtleri ne dediler?
Hakikaten boşuna Jordan değil yani.
Kanka bu olur mu? Çok cool yok.
Şahsen benim çok hoşuma gitti.
Ya o aşağıda eğer yoksa yukarıki depoda.
Evet, en belirgin özelliğim dış tabanındaki darbe emici özelliğinden dolayı biraz daha kendimi güvende hissediyorum. O belli. Evet arkadaşlar. Şimdilik modelle ilgili anlatacaklarım bunlar. Fiyatını söylemeyi de unutmayalım. Bu ürünün e, satış fiyatı şu anda yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. E, bu tarz bir ayakkabıya göre de bence gayet iyi bir fiyatta.
Ben daha yükseğini bekliyordum. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Nike'dı. Uzun süredir benden istediğiniz iki tane efsanevi model vardı. Nike'ın Jordan modeli, aynı zamanda e, Nike'ın Air Force modeli. Bunlarla ilgili e, uzun süredir çekmek istediğim video vardı ama çok yoğun olduğumdan dolayı anca fırsat bulabildim. Kusura bakmayın. Evet, e, modelleri inceledim, e, çıkarttığım sonuçları en azından sizlerle paylaşayım. Nike Air Force tamamen günlük kullanım için çok efsane bir ayakkabı bence. Çünkü ayakkabının kendine has farklı bir duruşu var, farklı bir e, estetiği var. Bunu net olarak hissedebiliyorsunuz. E, özellikle numarasal bazda baktığınızda da nereden baksanız bir buçuk hatta e, taraklı ayaklarda iki numaraya kadar oynayabilir. Çünkü ben kırk bir giyiyorum ki o modelde kırk iki buçuk oldu ayağıma. E, dolayısıyla e, fiyat skalasına baktığınızda da sekiz yüz bandında bir model olduğu için de e, biraz pahalı olabilir ama bu tarz e, modeller için bence verilebilir. Yani veren verebilir. Aslında öyle bakmakta fayda var. Ee, onun haricinde Nike'ın Jordan modeli tamamen günlük kullanımdan bağımsız hareket edecek. Ona göre de bir yorumlama yapacak olursak da e, kendi e, alanında nispeten efsane olan bir model Jordan. E, çünkü modeli elimize alıp e, incelediğimizde ve hakikaten de giydiğimde e, kendine has bir ayağa saran bir özelliği var. E, dış taban dokusuna da baktığımızda iç tabanın, yani orta taban desteği, o ayakkabıda çukur taban desteği çok net hissedilebiliyor. Dış tabanında da darbe emici özelliğini de, yani yumuşak taban geçişlerini de çok net hissedebiliyorsunuz. E, gramajı zaten çok hafif. Performans sporları bakımından da baktığınızda da e, salon sporu için de bence e, hakikaten yer tutuş özelliği bakımında da bence öne çıkan bir özellik. E, kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Onun da fiyat skalası ortalama sekiz yüz bandında. E, Nike Jordan'la ilgili de size söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. E, evet, e, size Nike ile ilgili e, istediğiniz modelleri çektim. Bundan sonra e, sıraya koyduğum modeller var. E, umarım en kısa sürede bunları çekip e, yorumlayıp e, ilk fırsatta e, video e, YouTube kanalıma yüklemeye devam edeceğim. E, bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.